Güneşine bak. Bulunduğu eve git. O alanda çalış. Güneşin on ikinci evde. Okey. Demek ki senin bu süre birazcık şuralardan uzaklaşman gerekiyor. Bulunduğun alandan çıkman gerekiyor. O enerjini tekrar bulabilmek için. Ya da güneşin beşinci evde. Git çocukça giyin, çocukça şarkılar söyle, çocukluğunda yaptığın bir şeyler yap derim. Bu anlatımım şunun içindir. Güneş haritalarda sadece işte baba, eş, işte kimlik, idrak falan değildir. Güneş aynı zamanda bizim yaşam enerjimizi gösterir. Mesela bir kişinin birinci evdeyse güneşi, tabii bulunduğu burç doğasında kendisinde çalıştırması gerekiyor. Eğer o kişi çok fazla eşi, çocuğu, işleriyle uğraştıysa kişi otomatik enerjisi düşer. Niye? Birinci ev yerleşimli. Nereden biliyoruz? Yani denenmiş bilgiler bunlar arkadaşlar. Burada ne yazdınız siz bu kadar altmış iki tane mesaj? Bir bakabilir miyim? Hay maşallah, ha cevapları verdiniz. Bilmiyorum, umarım doğru cevaplar vermişsinizdir. O